Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hz. Muhammed'in hayatına kısaca bir göz atacağız. Hz. Muhammed 570 yılında Mekke'de doğdu. Babası henüz doğmadan vefat ettiği için çocukluğu yetim olarak geçti. Annesi de daha küçük yaştayken vefat edince dedesi ve amcası tarafından büyütüldü. Bu dönemde dürüstlüğü ve güvenilirliği ile tanınmaya başladı. Gençliğinde ticaretle uğraştı ve bu sırada Hz. Hatice ile tanıştı. Hz. Hatice, Hz. Muhammed'in ahlakından ve çalışkanlığından etkilenerek onunla evlendi. Bu evlilik, Hz. Muhammed'in hayatında önemli bir dönüm noktası oldu. Daha sonraki hayatında ise peygamberlik görevini üstlendi ve İslam dinini tebliğ etmeye başladı. Bu zorlu bir süreçti ancak Hz. Muhammed yılmadı ve mücadelesine devam etti. Kadir Karahan kanalına abone olarak